Evet, herkese merhabalar, MG Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere Didim'de müstakil havuzlu, otoparklı efendim 4+1 lüks villamın tanıtımını yapacağım. Emsallerine göre hemen hemen 1-2 milyon uygun zaten fiyat olarak efendim. Şöyle dış duvar işçiliğinden başlayalım. Sizler için ben göstereyim tek tek, biliyorsunuz A'dan Z'ye MG Emlak ailesi olarak elimizden geldiğince efendim şöyle detay detay gösteriyoruz ki ne alacağınızı bilin. Yani elleyip şu an dokunamasanız da iyi kötü efendim işçilikten ne olduğunu ne bittiğini çıkartabilirsiniz. Burada bir giriş kapım var. Yaya girişi olarak efendim asıl otoparklı sağ tarafımda da diğer girişim var. Havuzlu, müstakil köşe başı efendim villamız. Didim'deyiz. Daha yeni bitti. Müteahhitimi bahsedeyim efendim sizlere biraz. Yılda bir tane yapar, kalem gibi yapar. Öyle söyleyeyim. A'dan Z'ye işçiliğini kefilim. Zaten satış sonrası da sağ olsun kendisi hep bize destek olmuştur. Evi satıp da kaçmak da yok efendim. Kendisi burada zaten esnaf. Kalem gibi efendim villa yapıyor. Tek bir tane yapıyor ama çok sağlam, çok güzel, çok keyifli villa yapıyor. Normalde mesela biliyorsunuz 2.30 2.50 olur. Müteahhitim efendim 2.80 taban yüksekliği yapıyor. Onu da belirteyim. Şöyle otopark kapımızı görün. Şuraya yeni beton atıldı. Ben o yüzden fazla yanaşmayacağım. Şöyle otopark kapınız efendim görmüş olduğunuz gibi. Ferforje demirlerimiz, ahşap kaplamamız. Evet, mükemmel bir 4+1 köşe başı efendim. Konum olarak mükemmel, deniz manzaralı, müstakil havuzlu, otoparklı. A'dan Z'ye efendim antresit. Görmüş olduğunuz gibi patlatma taşlar villamızda yok, yok diyorum. Buyurun hep beraber şimdi villamızın ben size içini gezdireyim. Evet efendim, nerede kalmıştık? Zaten görmüş olduğunuz otopark kapım. Burası aracınızla giriyorsunuz efendim. Tek araçlık ve motosiklet de sığar. Onu söyleyeyim çok rahat bir şekilde. Park alanımız burada. Evimizin ana giriş kapısı burada. Burayı efendim dilediğiniz gibi çiçeklendirebilirsiniz ya da isteğinize uygun küçük bir bahçe de yapabilirsiniz. Çünkü akşam güneşini çok güzel görüyor. Domates, salatalık, biber kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi ben sol tarafta size ön veranda ve havuz bölümümüzü anlatayım efendim. Şöyle seramiklerimizi göstereyim. Tek parça, mükemmel. 60-60 devasa güzellikte. 19 metrekare havuzum var efendim. Şöyle yaz aylarında, sıcak yaz aylarında görmüş olduğunuz gibi direkt atlıyorsunuz. Evinizdesiniz, çıkıyorsunuz. Şuraya bir iki şezlong koyabilirsiniz. Çocuklarınız eğlenebilir, siz de güneşlenebilirsiniz. Ya da onlar yüzerken efendim şuraya güzel bir kamelya yapın. Çocuklarınızla ailecek vakit geçirin. Ben arabamı buraya koydum. Köşe başı efendim. Buradan bile deniz görüyor aslında şu aradan. Çünkü yola denk geliyor efendim köşe arsamız. Önü hiçbir zaman kapanmaz. Yola bakıyor. Mükemmel konum olarak.
19 metrekare havuzumuz dedik efendim. Havuzumuzun temizliği, ilaçlaması yapıldı. Kullanıma hazır bir şekilde efendim sizlere teslim edilecek. Burada da efendim havuz ekipmanlarımızın olduğu bölüm. Görmüş olduğunuz gibi devam edelim. Dışarılarda prizimiz var. Size söylemiştim, düşünceli bir müteahhitim kendisi. Dışarılarda bile priz var efendim. Görmüş olduğunuz alanda bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Burası diğer yaya girişim. Başta göstermiştim size. Devam edelim. Burada yine küçük bir bahçem var efendim. Burada çeşmemiz de var efendim. Klima çıkışları buralarda görmüş olduğunuz gibi. Su saatim burada. Devam edelim. Dönüyoruz. Şöyle arsa olarak 280 metrekare, fakat burada 30-60 imar olduğundan dolayı efendim imarla alakalı bir sorunumuz, sıkıntımız yok. Evet, evimize geldik. Sur marka çelik kapımız var efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Size söylemiştim, kalite asla tesadüf değildir. Kimi var efendim böyle biraz daha ucuz kapılar takıyor ama Sur marka kapıyı Google'a, internete yazın. Bakın efendim şöyle A'dan Z'ye çelik kapımız gerçekten çok ağır ve kaliteli duruyor. Hem de gösterişli ve elit duruyor. Efendim kapımızı kapattık. Burada hemen sol tarafımızda görmüş olduğunuz gibi hazır ahşap bir portmanto alanımız var. Hemen ben şöyle size içlerini de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bol bol raflı ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Burada da efendim yine öteberi koymak için bir alanım var. Ama şu raf olayı çok güzel. Çoklu raf sistemi. Düzen her zaman iyidir. Tertip her zaman iyidir. Altta da efendim kışlık ayakkabılarınızı koyun. Buraya yazlıkları koyun. Size kalmış. Evet efendim, şimdi sağ tarafınızı kapıdan girdiğinizde sağ tarafınızda efendim şöyle merdiven altı boşluğu bu şekilde değerlendiriyor biliyorsunuz. Nerede olursa olsun Kuşadası'nda, Didim'de, Bodrum'da. Hemen bir lavabo ve tuvaletimiz var efendim. Aynı zamanda çamaşır makinesi çıkışım da tam karşıda. Dilerseniz çamaşır makinenizi de oraya koyabilirsiniz. Mimari olarak efendim izleyenler, takip edenler bilir. Sağdan yukarı doğru çıkıyorsunuz efendim. Şimdi düz geldiğinizde şöyle salon ve mutfak alanı karşılıyor. Salon mutfak ayrı gibi duruyor. Onu da şöyle göstereyim. Sağ tarafım çünkü efendim mutfak, çok soran misafirlerimiz oluyor. Yani ayrı mutfak var mı diye. Burası aynı zamanda efendim ayrı mutfak tadında. Neden diyeceksiniz? Bakarsanız şimdi salon alanımız burada. Şurada bir kirişim var efendim. Bu arada bunu söyleyeyim. Kolonların temelinden beri efendim inşaata başladığımız andan itibaren fotoğrafları mevcuttur. Özellikle biliyorsunuz depremden yeni çıktık. Ülke olarak acı günler geçirdik. A'dan Z'ye inşaatın başladığı günden itibaren bütün resimlerimiz mevcuttur efendim. Hangi beton, hangi Demir kullanıldı. Mesela şöyle bir örnek vereyim efendim. Müteahhitimiz normalde millet 50 metreküp atarken kendisi 70 metreküp atıyor. Yani buradan da kıssadan ise pay çıkaracak olursak efendim kaliteli yapıya önem veriyoruz. Yani arkanıza bakmazsınız villayı alan kişi. Mutfak alanındayız. Hanımlar ekran başına. Görmüş olduğunuz şurada devasa güzel bir dışarıyı da seyredebileceğiniz bulaşıklarınızı yıkarken bir ayna mevcut. Mutfak tezgahımız bu şekilde efendim. Şöyle alacalı beyaz tonlarında. Şurada da davlumbaz yerim var. Bakar mısınız? O bile estetik duruyor. Şöyle oval duruyor. Buraya artık şöyle göstereyim. Ankastre, ocak, mutfak set üstü yerim. O da güzel elit duruyor efendim. Değişik duruyor. Aynı zamanda gelmişken ben sizler için şöyle bir şu kolondan itibaren, evimin her yeri kolon bu arada. Onu da belirteyim. 3 burası desek. Hadi burayı da buradan vereyim. Bu kolondan vereyim. 4. Yani 4 kere 3 12, 13 metrekarelik şöyle bir mutfak alanınız var efendim. Mutfaktan direkt havuza da çıkabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan efendim direkt havuz bölümüne çıkıyorsunuz. Buradan yaya girişimiz vardı. Görmüş olduğunuz gibi. Ya da burası antre alanımız. Evimizin ana giriş kapısı. Ya da salona geçebiliyorsunuz. O da güzel bir seçenek. Şöyle burayı da ölçelim. 5.3, 5.40 desen. Buradan da bakalım. 4.5. Efendim yani hemen hemen 25 metrekarelik şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir salon alanım var. A'dan Z'ye her şey hazır. Antrasit pimapen tercih edilmiş efendim yine. Biliyorsunuz bu senenin, yılların 2 senedir modası antrasit pimapenlerim. Aslında doğalgaz yok fakat yeni yönetmelikte doğalgaz çıkış peteklerine kadar yapmak zorundasınız efendim. Onu da öyle söyleyeyim. Burada efendim internet, televizyon ve anten, şöyle televizyon anten çıkışlarım hepsi hazır. Burası ne diye soracak olursanız efendim, bu da evimize her köşeden gören belirli noktalarda güvenlik kamerası altyapım da hazır. Sadece dekoderi gelip bağlayacaklar. O da hazır. Yani yok yok villamızda diyeyim efendim. Ne ararsanız var. Devam edelim. Şöyle klima yerlerini de göstereyim size. Hazır. Servis gelip bağlantısını yapacak. Baca boşluğum da var efendim orada. Alternatif soba kurmak isteyen bile olursa değerlendirebilir. Şimdi bu taraftan çıkışı göstereyim efendim ben sizlere. Şurada hemen salonumuzdan çıktığınızda iki basamaklı otoparktasınız. Sağ tarafa dönerseniz de efendim ön verandadasınız. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir prizm mevcut.
Burada da efendim havuz alanındasınız. Yani ev sizi yormuyor. Yaşam tarzınıza göre tabii siz daha basit bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Fakat ev hiç yormuyor. Efendim arabanızla geldiniz. Otoparkınızdan içeri girdiniz. Dilerseniz buradan girersiniz. Dilerseniz ya da ana giriş kapımız burada efendim. Pazar günleri sıkıldınız mı efendim? Arabanız mı kirlendi? Hiç uğraşmıyorsunuz. Burada çeşmeniz var efendim. Arabanız zaten burada gözünüzün önünde duruyor. Kendi arabanızı pazar günleri aktivitesi olarak çoluk çocuk yıkayabilirsiniz. Buraya efendim dediğim gibi domates, biber ekebilirsiniz. Onu yine aynı şekilde sulayabilirsiniz. Ev hem basit hem lüks efendim. 4+1 lüks villam. Deniz manzaralı. Zemin kattan dahi görüyor. Yani burayı kaçırmayın. Özellikle benim de artık Didim'de bir villam olsun diyorsanız efendim, bu aradığınız villa tam size göre. Bakar mısınız efendim? İkinci kata doğru çıkacağım. Merdiven korkuluklarım antrasit kalın profiller var efendim. Yeni çıktı bunlar da. Gayet de güzel duruyor. Sensörlü ledlerim efendim. Evimizde elektriğimiz yok şu an. O yüzden açamadım. Kusuruma bakmayın. Mermerlere bakar mısınız efendim? Antrasit merdiven korkuluklarıyla gerçekten uyum içerisinde. Buna da dikkat edilmiş. Şöyle sol tarafında efendim küçük, şöyle fazla büyük olmayan bir balkon mevcut. Şimdi balkona çıktığınızda burada efendim bağlantılarım var. Termosifon bağlantılarım ve toplu klima bağlantılarım. Tek bir ünite üstünden efendim. Daha önce de biz vermiştik bir villamızı. Tek bir ünite üstünden efendim bütün evin klima bağlantısı yapılabiliyor. Onunla da alakalı bir sıkıntımız yok. Şu görmüş olduğunuz antrasit köşe boruların geçtiği efendim. Gayet de estetik duruyor. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz. Enerji çıkışları hepsi mevcut. Devam edelim. İkinci kattayız. Sol tarafa döndüğümde şöyle mükemmel bir yatak odam var efendim. Size tavan yüksekliğinden bahsetmiştim. Bir de kendi gözlerinizle görün. Şöyle bakar mısınız efendim? 2.79, 2.80 tavan yüksekliği var. Evlerimiz çok ferah. Metrekare olarak da sizler için ölçeyim. Metrekare olarak ölçelim. Şöyle denk geldi mi? 6.2 3, 18, 20 metrekare de efendim mükemmel bir yatak odası görmüş olduğunuz gibi. Ferah. Boydan camım var.
Boydan cam yeni moda oldu ve bence çok güzel oluyor. Dizilerdeki gibi. Burada bir Fransız balkonum var. İçiniz rahat olsun. Gayet, yani benim boyum 1.80, benim göğüs hizama kadar geliyor. Şöyle göstereyim, daha net anlarsınız. Küçük çocuklarınız son yıllarda yaşıyoruz. Aralara girmeye çalışıyorlar maalesef. Oyun alanı olarak görüyorlar bu Fransız balkonları. Burada öyle bir sıkıntı yaşamanız söz konusu bile değil. Çünkü benim boyum 1.80 olmasına rağmen dediğim gibi göğsümün altına kadar geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Arayanımız soranımız bitmiyor efendim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Dediğim gibi Fransız balkon tamamıyla güvenli. Burada efendim hemen bu odamızdan sağ tarafında şöyle köşeli bir balkonum var. Balkonumuz ideal. Gayet de. Şimdi güneş, bugün hava biraz böyle bulutlu gibi. O yüzden tam olarak deniz görünmüyor efendim. O görmüş olduğunuz bembeyaz yer aslında masmavi deniz. Didim'in denizi diyelim ve devam edelim. Evimiz görmüş olduğunuz gibi köşe. Konsept mükemmel. Ulaşım tamamıyla harika. Pek fazla sıkıntı çekmezsiniz. Klima yerlerine kadar A'dan Z'ye her şey mevcut. Aslında otomatik olarak efendim sistemsel yapılan evler, mimarımız ve müteahhitimiz bu konuda çok profesyonel çalışıyorlar. Onu da belirteyim. Direkt evin içine koyabileceğiniz eşyalara kadar hakimler. Evimizin iç kapıları efendim bu şekilde. Burası ortak kullanım banyo alanım. Şöyle burada bir termosifon efendim. Görmüş olduğunuz gibi alanım var. Termosifon koyabilirsiniz. Şurada efendim çamaşır makineniz için yerim mevcut. Direkt saklı bir şekilde buna bir de kapak yaptırırız. Şöyle efendim burada bir lavabom var. Hilton banyo. Gayet şık ve temiz. Bu arada evimizin güncel fiyatını da söyleyeyim. Banyolar mükemmel. Simsiyah. Şöyle antresitten devam ediyor efendim. Seramik tek parça. Parlak olmasının avantajı kir göstermez. Onu söyleyeyim. Şöyle duşumu da göstereyim. Tertemiz sıfır. Camlar efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi siyah. Değişik bir enstantane katmış. Vitra marka tabii ki de efendim klozetlerimiz. Klozet deyip geçmeyin. Ben daha önce de her videomda yeri geldiği zaman söylüyorum efendim. Evde en çok kullanılan şeyler genelde klozet ve bataryalar oluyor. Bunların kaliteli olması sizin için iyi efendim, masraftan kurtarır. Sağa doğru devam edelim. Burada bir teenage, şöyle genç odası diyebileceğimiz bir odam mevcut. Onu da hemen sizler için ölçeyim. 4.1 şöyle bakarsanız. Buraya da bakalım. Buradan ölçelim.
2,5, 4, 2, 8, yani hemen hemen 10 metrekarelik güzel bir genç odası diyebilirim. Burada da aynı şekilde Fransız balkonu mevcut. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Antrasit alçıpanlarım evle bütünlük sağlıyor. Kolonlara bakar mısınız efendim? Kolon her şeydir. Kolon candır. Öyle söyleyeyim. Yani kolonların sıklığı, dediğim gibi evimizin temelinden itibaren efendim bütün her şeyimiz mevcut. Hangi tip beton, hangi tip demir kullanıldı, bütün her şeyle mevcut efendim. İsteyen misafirlerimiz için bunları da saklıyoruz. Burada da efendim hazır gardırobuna kadar set halinde güzel bir yatak odam var. Görmüş olduğunuz gibi direkt eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Güzel boydan bir gardırobum var efendim. Bu tarafını da açayım. Sizler için özel yapım. Alandan çalmıyor. Zaten köşede kolonum var efendim. Görmüş olduğunuz kolonla bütünleşmiş. Alandan da tasarruf edilmiş. Klima çıkışlarına kadar A'dan Z'ye her şeyiyle mevcut. Buradan efendim, daha temin de dedim, her yerden deniz görüyorsunuz. Evin en güzel özelliklerinden biri de o. Görmüş olduğunuz gibi ana yola bakıyor. Köşe olmasının avantajı da budur efendim. Devam edelim şöyle hep beraber. Evimizin iç kapıları dedik. Görmüş olduğunuz gibi son sistem efendim. İlk kez siz kullanacaksınız, sizler için. Hazır. Yeni sahibini bekliyor. Şöyle üçüncü katımıza çıkalım. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz son sistem antrasit merdiven korkuluklarım. Her merdivene düşecek şekilde efendim sensörlü led lambalarım ve alternatif efendim ardiye malzemelerini koymanız için bu boşluğu genelde boş bırakıyor müteahhitlerimiz ama dediğim gibi efendim bayağı bir düşünceli yapıldı bu evimizde ve özenle, yani insanların ihtiyacını karşılayacak şekilde yapıldı, öyle söyleyeyim. Buraya da efendim ardiye malzemenizi koyabilirsiniz. Hiçbir şekilde gözükmez. Burada da raylı sistem dolabım var. Üçüncü katımıza çıkıyoruz. Yerlerim laminat parke, onu da söyleyeyim. Şöyle göstereyim sizler için. Burası da efendim yani nasıl söyleyeyim, full deniz manzaralı yetişkin, ben olsam ebeveyn banyolu çünkü. Kendi odam yaparım. Çünkü hem ebeveyn banyo mevcut hem de efendim burada ömür çok güzel olur. Şöyle full manzara eşliğinde teras seviyorum efendim ben. Bir de gün batımı buradan mükemmel olur. Klima yerim buraya yapılmış. Aynı zamanda altında şöyle antenim mevcut efendim. Bütün elektrikler oraya bağlanmış. Şurada sadece ufak bir çıkıntı var efendim. Bu da kolon. Sizi yanıltmasın. Belki bu çıkıntı belki aklınıza takılabilir. Benim de görmüş oldum. Çünkü yatak böyle gelse. Ya da ben olsam efendim yatağı böyle koyarım ya. Burada olmalı yatak. Yatak burada olmalı çünkü Görmüş olduğunuz gibi karşısı full deniz manzaralı. Yatağı buraya koyacaksınız efendim. Şöyle sabah kalktığınızda Didim'in masmavi denizi, kuşların şırıltısı efendim, bu şekilde uyanacaksınız. Ebeveyn banyomuz da bu şekilde. Hilton banyo, klozetlerim, duşum gerçekten tertemiz, sıfır. Yeni sahibini bekliyor efendim. Evimizin güncel fiyatı 9 milyon 750 bin TL bu arada. Biliyorsunuz MG Emlak ailesi olarak alıcı ve satıcıyı birebir pazarlık yaptırıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki siz evi beğenin. Mal sahibini çağırırız efendim, müteahhitim ve beni kırmaz. Güzel bir pazarlık yaparız. Evimizde yeni sahibini bulmuş olur. Görmüş olduğunuz teras alanım da efendim. Şöyle gayet ideal. Burada da prizim var. Su, çeşme çıkışım var. Her şeyim var efendim. Belki buraya daha sonradan bir tente yaptırabilirsiniz ama sizin güneşle olan ilişkinize bağlı. Ben onu da o şekilde yorumluyorum. Çünkü bazı misafirlerimiz, yani ben diyor ki güneş hani hastasıyım. Güneş olsun ya. Güneş biliyorsunuz D vitamini her insana lazım. Bu arada tam karşısı alabildiğine deniz. Full deniz manzaralı efendim evimiz. Bunu kesinlikle değerlendirin ve Didim'in en güzel plajlarından efendim şurada hemen 1.2 kilometre aşağıda efendim Mavişehir Koyu'nun en güzel plajlarından biri de orada mevcut. İsterseniz denize girmek bu kadar yakın mesafede bisikletle bile gidebilirsiniz. Onu da belirteyim. Çünkü buralar çok sakin yerler. Fazla imar şu an oluşmadı. Görmüş olduğunuz gibi hala her yer yeşillik. Tabii bunlar arsa olanlar var, zeytinlik vasfı olanlar var aralarında. Açılmayacak yerler var. Fakat imar da o kadar gelişmedi. Bu tarz yerler bulmak zor. Şimdiden yerinizi alın efendim. Hiç değilse kalan hayatınızda deniz manzaralı bir şekilde mükemmel. Hem tatilinizi yapın, hem ailece keyifli vakit geçirin. İster denizinize girin, ister havuzunuza atlayın. Size kalmış. Hayat sizin, yaşam sizin. Bizler sadece elçiyiz efendim. Dediğim gibi MG Emlak ailesi olarak evimizin güncel fiyatı 9 milyon 750 bin TL'dir. Pazarlık payımız mevcuttur. Böyle membran var efendim. Görmüş olduğunuz gibi çatımızda yalıtımları var. Her şeyi mükemmel. Isı yalıtımı, efendim ses yalıtımı ve izolasyon çatı özellikle önemli. Biliyorsunuz yağmur yağdığı zaman kışın güzel yağıyor. İzolasyonu, çatı izolasyonu da mevcut. Üstünde de membran var efendim. Dediğim gibi evimizin güncel fiyatı 9 milyon 750 bin TL'dir. Sizler de mükemmel şöyle deniz manzarası olsun, otoparkım olsun, 19 metrekare havuzum olsun diyorsanız bu villamızı kaçırmayın. Köşe başı olsun diyorsanız önü hiçbir zaman kapanmayacak. Onu da belirteyim. Yani bu manzara ömür boyu efendim sizinle beraber olacak.
Gün batımı karşıya düşüyor. Onu da söyleyeyim, Yunan adalarına doğru düşüyor. Akşam gün batımı eşliğinde efendim şurada durun, mangalınızı yapın, etinizi pişirin, çoluk çocukla vakit geçirin, sohbetinizi yapın, eşinizle, sevdiklerinizle değerli vaktinizi boşa harcamayın efendim diyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz saygılı, sevgide kalın. Hoşça kalın.